Merhaba.
Benden bir Gamarcoba.
Neredeyiz?
Eski Yusufeli'ndeyiz. Sular altında kalacak ilçedeyiz.
Evet, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Artvinli Gezgin, Simur08, Artvinimo ve muhabir abimiz de buradayız. Yusufeli videosunu çekeceğiz. Eski ve yeni videolarını. Güzel bir arşivimiz olacak. Haydi videoya geçelim.
Evet, eski Yusufeli'ne içindeyiz. Eski çevre yolu tamamıyla sular altında. Birazdan size tabelayı göstereceğim. Tabelaya doğru yürüyoruz. Araç giriş yolunu artık kapatmışlar petrolün oradan. Girişte Yusufeli İspir tabelasını
Bu arada hava aşırı soğuk.
görüyorsunuz ve hava gerçekten kış olduğunu hissettiriyor, buz gibi. Şöyle Yusufeli İspir tabelası, yol sular altında. Bir mazi, bir tarih sular altında kalırken yeni bir tarih doğuyor.
Yaylalar, yaylalar, güzel yaylalar. Siz de benim gibi garip kalasınız. Siz de benim gibi garip kalasınız. Yaylalar, yaylalar, güzel yaylalar. Siz de benim gibi garip kalasınız. Siz de benim gibi garip kalasınız. Şöyle olur, böyle olur, bazı güzel olur. Cilvesi çok olur, nazlı güzel Cilvesi çok olur nazlı güzel. Kaleden kaleye şahin uçurdum. Ah ile vah ile ömür geçirdim. Ah ile vah ile ömür geçirdim. Şöyle olur böyle olur bazı güzel olur. Cilvesi çok olur nazlı güzel olur. Cilvesi çok olur nazlı güzel olur. Cilvesi çok olur nazlı güzel.
Evet, şu an Yusufeli'nin eski yerleşim yerindeyiz. Şimdi eski Yusufeli ve yeni Yusufeli'nin tamamıyla aldığı yerlerden birindeyiz.
Barhal çayı akar deli, mert insanı tatlı dili. Barhal çayı akar deli, mert insanı tatlı dili. Beni sevdan aldı gitti, seni de gurbetin eli. Beni sevdan aldı gitti, seni de gurbetin eli. Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına. Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına. Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına. Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına. Yusufeli hane hane, ceviz kırdım tane tane. Yusufeli hane hane, ceviz kırdım tane tane. Gene kaldı bizim dün batası gurbet bahane. Gene kaldı bizim dün batası gurbet bahane. Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına. Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına. Turnalar selam götürsün Yusufeli Diyarına.
Yusufeli'nin ilk sular altında kalan Irmakyalı köyündeyiz. Burası ilk sular altında kalan köy olduğu için hem biraz daha önemli hem de buradaki yapılara daha çok önem verilmiş gibi diyelim. Kameraman arkadaşımıza gösterirse buradaki evler Türkiye'nin en modern evleri gibi. Burası bir köy niteliğinde olduğu için, köy sınıfında olduğu için gayet güzel evler köylere göre ve burası gayet güzel aslında, hem ortamı hem şeyi, ama yeşillendirme çalışmaları yapılırsa daha güzel olur. Teşekkürler.
Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına.